Merhaba sevgili dostlar. Bu sohbetimizde size Ay'dan bahsetmek istiyorum ki aslında çok yakınımızda yer alan bu gök cisminin gerçekten bilimsel ve ilmi noktada çok şaşırtıcı özellikleri var. Sohbetimizin hemen başında araştırmacı kişiliği ile tanınan Sayın Cafer İskenderoğlu'na ait bir makaleden alıntı yaparak başlamak istiyorum. Allahu Teala kainatta birbirine destek ve denge olmayan, yörüngeleri ve yolları ayrı olsa da birbirine disiplinli bir ordu gibi bağlı olmayan hiçbir unsur yaratmamıştır. İşte Ay da dünyamızın yardımcısı ve dünya üzerindeki canlı varlıkların hayat dengesini sağlayan birçok görevin Allahu Teala tarafından vahyini alan ve sonradan dünyanın yörüngesine getirilip yerleştirilen bir gök cismidir. Adem Aleyhisselam dünyaya inmeden evvel dünyamız çok hızlı dönmekteydi ve Ay dünyamızın uydusu da değildi. Ayın yakınımıza getirilip uydumuz pozisyonuna konulmasından sonra Ay adeta dünyamızın belli süratte kendi etrafında dönmesini sağlayan fren balatası gibi yastık etkisi altına alıp dünyanın bir gününü yirmi dört saatte sabit tutmayla görevlendirilmiştir. Bu konuyu dünyamızın yaşı ile ayın yaşının kıyaslanmasının sonucunda görebiliriz. Dünya bilim adamlarına göre ortalama dört buçuk milyar yaşında olmasına rağmen aydan getirilen bir taşın yaşının ise yedi buçuk milyar yaşında olduğu tespit edilmiş. Bu taş aya düşen göktaşlarından biri de değil, üstelik bizzat aya ait bir taş olduğu yine bilim adamları tarafından da açıklanmış. Ayın diğer gezegenlerden ayrı olan bir özelliği de ayın merkezinde bir magma tabakasının olmayışıdır. Rahman suresinde geçen güneş ve ay bir hesap üzerindedir ayetinde geçen husban kelimesi aynı zamanda yastık anlamındadır. Yani dünya ile ay arasındaki denge unsuru olan mesafe ve bu mesafede dünya ile ayın birbirine dayanma etkisidir. Bu etki dünyanın kendi etrafındaki bir turunu yirmi dört saat ile sabit tutmakta. Dünya ile ay arasındaki yastık yani husban iki gezegenin boşlukta bir arada tutunup beraber hareket etmesidir. Nitekim dünyaya göre ayın bir günü yirmi dokuz buçuk gün olmasına rağmen ay ile dünyanın güneş etrafındaki bir turu da üç yüz altmış beş gündür. Fakat güneş sistemimiz son yüzyılda her gün nakura yani Samanyolu galaksinin merkezindeki kara deliğe hızla yaklaştığı için ayın da dünyadan bilim adamlarının ölçümlerine göre yılda iki ila üç buçuk santimetre civarında uzaklaştığı tespit edilmiş. Nakur, Müddessir suresinin sekizinci ayetinde geçen, galaksimizin merkezinde bulunan ve iki bin on iki yılında en yakın noktasından geçilen kara delik sevgili dostlar. Ayın Nakur'un etkisiyle dünyadan uzaklaşmasından dolayı ayın dünyaya yapmış olduğu fren yani yastık etkisi azaldığı için dünyanın kendi etrafındaki bir turu yirmi dört saatin altına düştüğü de gözlemlenmiş. Ayın dünyamız üzerindeki görevi sadece zamanı bilmekle sınırlı olmayıp, bilindiği üzere Medcezir'in oluşmasından, ağaçların çiçek tomurcuklarını açmasından, dünya ile ay arasındaki baskının, atmosferin yedi katmanının düzenli bir şekilde dengede tutulmasından, insandaki kan basıncına kadar olan etkisi gibi birçok görev üstlenmiştir. Bu görevlerin tamamı Rahman Suresi yedinci ayette geçen ve ilahi vahiy olan dengenin sonucunda oluşmaktadır. Diğer bir araştırma sonucuna göre ise Ay ile aramızdaki mesafe gitgide büyüyor. Giderek daha küçük görülecek olan ay bir gün bir yıldız kadar görünecek ve daha sonraları ise hiç görünmeyecek bir hale gelecek ki kim bilir belki de artık başka bir gezegenin yörüngesine girecektir. İnsanlık tarihinin her döneminde romantizmin sembolü olan bu gök cismi bize göre maalesef bu kadar da masum değil. Oradan üzerinde yaşadığımız gezegene her gün sirayet eden negatif ve pozitif manyetik dalgaların bir güneş patlamaları kadar dikkat çekmediğini de düşünüyoruz. Dolunayda, bilhassa dolunayda kazaların, cinayetlerin, cinnet vakalarının ve toplumsal kargaşaların daha sıklıkla yaşandığını söyleyen, anlatan onlarca yazı var. İnsanların bilhassa dolunaylı gecelerde daha fazla uykusuzluk çektiği, agresif ve demoralize bir gün ve gece yaşadığını söyleyen bu yazılar ilmi saptamalarla da örtüşüyor. Tıbbi nebevi alimlerinin ve ilmi nücum ile haşır neşir olan dervişlerin beyanına göre Ay dünya çevresini yirmi sekiz günde turluyor ve bu yirmi sekiz gün boyunca bazı günler olumlu, bazı günlerde ise negatif manyetik dalgalar dünyamıza doğru oluk oluk akıyor. Dünyanın bu etkileşimden etkilendiğini bize en gözle görülür şekilde denizlerdeki gelgit olayları açıklıyor. Ayın bu yirmi sekiz güne tekabül eden ayrıca yirmi sekiz adette durağı bulunuyor sevgili dostlar. Örneğin birinci durağın adı Şarteyn durağıdır. Ayın içinde bulunduğu bu duraktaki dönem olumsuz olarak kabul edilir ve bu dönemde yeni bir işe başlamak pek tavsiye edilmez. Mecbur kalmadıkça hiçbir işin yapılmaması gereken bir süreçtir. İkinci durağın ismi ise Buteyn'dir. Ayın içinde bulunduğu bu duraktaki dönemde Erkeklerin bir kadınla tanışması olumlu bir ilişkinin müjdecisi sayılmıştır. Ayın içinde bulunduğu bu duraktaki dönemde evlenme gibi konular, işlerin gelişmesi, ticari kazanç sağlama açısından olumlu bir dönem olarak kabul edilen bir zaman dilimidir. Dördüncü durak Dübran'dır. Bu duraktaki dönem pek olumlu kabul edilmeyen ve fazla konuşmamanın, sırları korumanın tavsiye edildiği bir süreçtir. Bu zaman diliminde bazı toprak ve mülk işlerini çözümlemek için olumlu olarak nitelendirilmiştir. Son olarak da size bu duraklar içerisinden on ikinci duraktan bahsetmek istiyorum ki onun adı da Sürfa'dır. Bu durağa geldiği vakit ayın insanlar üzerinde olumsuz etkiler yaydığı da kabul ediliyor. Hakkında daha birçok varsayımların olduğu bu gök cisminin adıyla Kur'an-ı Kerim'de bir sure olduğunu ve Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın bir mucize alameti olarak gökteki ayı bir parmak işaretiyle ikiye yardığını ve bu vakanın Şakkül Kamer olarak adlandırıldığını da hepimiz biliyoruz. Bazı bulgulara göre ay dünyadan kopup da yörüngeye giren bir parça değil, tam aksine dünyaya ait olmayan başka bir sistemden gelen ve dünya etrafında yörüngeye oturan bambaşka bir gök cismi. Bir kere ayın dünyadan çok daha yaşlı olduğunu az önce söylemiştik. Ayrıca ayın hep bir yüzünü görüyoruz. Karanlık yüzeyi ile ilgili birçok komplo teorisi de bulunuyor. Ayın bir tarafında zıplarsanız titreşimi daha uzak bir noktada hissediyorsunuz. Bu da ayın alt katmanının aslında metal olabileceğini gösteriyor. Ay, Dünya ve Mars üçgeninde dostlar son zamanlarda garip bir trafik dönüyor yıllardır. Buna hiç dikkat ettiniz mi? Evet. Belki Ay'a artık gidilmiyor fakat Ay'ın yüzeyinde tam da Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın Ay'ı yardığı ve sonrasında birleştirdiği Mim Vadisi yakınlarında bir koordinata karşı çok meşhur sözde bir uzay araştırma istasyonu tarafından yıllardır atışlar yapılıyor. Nükleer atışlar. Orada bir gedik açılmaya çalışılıyor. Bunu neden yaptığını sorduğunuz zaman da medyaya işte e, ay katmanlarında su aradıkları gibi bir yalan ile insanları uyutuyorlar. Dünyadaki su kaynaklarını korumak yerine oraya buraya nükleer bombalar atıp su arıyorum demesi de gerçekten çok komik. Bize göre Ay, Dünya ve Mars üçgeninde cereyan eden bütün uzay projelerinin zamanında Ay'a hapsedilen ifritlerin yeniden serbest kalmasını sağlayacak bir koridor açmak üzerine yapılan çalışmalar olduğunu düşünüyoruz. Çok da uzak olmayan bir zamanda Ay'dan Dünya'ya bir istilanın, en azından bir tacizin gerçekleşeceğine inanıyoruz. Şeytaniler bu konularda hız kazanırken Rahmaniler de tabii ki hızlanmış bir şekilde önlemlerini alıyor.
Biz de en azından üzerimize düşeni yapıyoruz. Dünya yörüngesine son zamanlarda yerleştirilen o binlerce uyduyu gerçekten telekomünikasyon iletişim amaçlı yerleştirdiklerini mi zannediyoruz? Dostlar, uzun zamandır bu coğrafyanın insanları ile uğraşılıyor. Çünkü bu topraklarda yaşayan insanlar gerçekten özel donanımlara sahip insanlar. Tabii ki istisnalar hariç. Burada ırkçılık yapmıyorum. Bu insanların manevi yönünden bahsediyorum. Uzun zamandır uyguladıkları projenin artık son aşamasına da gelindi ve beynimizde, algılarımızla, insani melekelerimizle oynanmaya başladı. Bu konuda artık çok daha cesur davranıyorlar. Farkında değil misiniz? İnsanlarımız daha öncesinde hiç olmadığı kadar büyük bir cinnetin eşiğinde, ipe sapa gelmez meseleler yüzünden her gün onlarca cinayet işleniyor. Sokak hayvanlarına işkence yapılıyor, öldürülüyor. Bakın, insan olmanın en kutsal melekesi merhamettir. İnsanların merhamet duygusu adeta köreltiliyor. Bu noktada ben kesinlikle dışsal bir müdahale olduğunu düşünüyorum. Aydaki ifritlerin yeniden dünyaya gelebilmesi için insanların manevi kodlarına bazı dayatmalar ile müdahale edildiğini ve insanlığın bu dünya dışı varlıklara göre duygularının, algılarının uyumlandığını, robotlaşmış, itaatkar bir insan modeli üzerine çalışmaların son dönemde hızlandığını düşünüyoruz ki elbette en doğrusunu Allah bilir. Ve sevgili dostlar, bir sohbetin sonunda daha bu sohbete katılan herkesten Allah razı olsun. Bir sonraki sohbetimizde yeniden görüşünceye dek Allah'a emanet olun, sağlıcakla kalın.